Uludağ tamamen iç püskürük kayaç olan granitten oluşmuştur. Granit iç püskürük yavaş soğuyarak oluşan bir kayaç olduğu için mineralleri feldispat, mika, kuvars mineralleri gözle ayırt edilebilir, faneritiktir. Yani burada görüyoruz bir granit örneği, siyah, beyaz, gri, feldispat, mika, kuvars gibi 3 mineralden oluşmuş granit kayacını çok görüyoruz Uludağ'da. Bunlar yumurta şekilli ise tor topografyasını oluşturur. Soğan halkaları gibi günlük sıcaklık farkından dolayı bu dağ ikliminin, karasal ikliminin özelliğidir günlük sıcaklık farkı. Ne olur? Bu tor topografyası, granitler soğan halkaları gibi soyulurlar. Ama burada çatlaklı bir granit tipi görüyoruz. Yine günlük sıcaklık farkından dolayı iç püskürük magmatik kayaç olan granit ne olmuş? Çatlamış, fiziksel mekanik ufalanmaya uğramış. Uludağ tamamen granitten ve mermerden müteşekkil.